Merhaba değerli dostlar. Bir emlak ve emlakçılarla ilgili bir videoda daha karşınızdayız. Şimdi bu videoda hızlı bir şekilde yeni başlayanlar için, emlakçılık mesleğine yeni başlayanlar için tavsiyeler ve önerilerde bulunmak istiyorum. Eğer bu mesleğe yeni başladıysanız mutlaka bir büyük kurumsal firmanın yanında çalışabilirsiniz. Biz piyasada en çok bilinen firmalar, ben bakın daha önceki videolarımda da var. Kurumsal firmalara çok sıcak bakmıyorum. Yalnız eğer yeni başlıyorsanız mutlaka bir kurumsal firmada belli bir süre, bir yıl veya 6 ay geçirmenizi kesinlikle öneriyorum. Çünkü gayrimenkul danışmanlığı mesleği profesyonel bir şekilde yapmak istiyorsanız bu mesleği bundan sonraki hayatınızda multidisipliner yaklaşım gerektirir. Nedir multidisipliner yaklaşım? Muhasebe bilgisi, internet bilgisi, fotoğrafçılık bilgisi, hukuk bilgisi, imar bilgisi, belediye bilgisi, siyasetle ilgili bilgi, genel kültür, coğrafya bilgisi, ekonomi bilgisi, faizler, dövizler, piyasa bilgileri. Gerçek bir gayrimenkul danışmanının birçok konuda bilgi sahibi ve deneyim sahibi olması gerekir. Bunların hepsi aynı anda yeni başlayan birisinde olmayacağı için eğer siz bir büyük firmada, bir kalabalık grupta işe başlarsanız mutlaka sizi tamamlayan ekip arkadaşlarınız olacaktır. Birlikte çalıştığınız arkadaşlar olacaktır. Bu sebeple kesinlikle büyük bir firmada başlamanızı, başlangıç olarak başlamanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra kesinlikle uzun süre devam etmemenizi öneriyorum ama yine tabii siz bir yılın sonunda, 6 ayın sonunda siz kendiniz için acemilik devresini atlattıktan sonra yine nihai kararı kendiniz vereceksiniz. Tabii firmalar arasında da firmaların hepsinde herhangi birine gittiğinizde cironuzun %50'sini, yaklaşık %50'sini o firmaya bırakacaksınız. Bunun karşılığında sizlere altyapı sağlayacaklar onlar. Marka kullanım hakkı sağlayacaklar. Tabii verdiğiniz para size koymaya başlayınca her gayrimenkul danışmanı gibi ayrılmayı planlarsınız. Ayrıldığınız zaman da tabii farklı giderler söz konusu olacak. Farklı dezavantajlar söz konusu olacak. Bunların kar zarar hesabını yaparsınız. Ama bu videoda özellikle anlatmak istediğim gayrimenkul danışmanlığı mesleğine sonradan başlayanlar, yeni başlayanlar için kesinlikle büyük bir firmada başlamak. Büyük firmaların isimlerini bir elin parmakları kadar onları saymakta abes görmüyorum, reklam gibi görmüyorum. En çok bilindik firmaların başında remax gelir. Daha sonra Realty World, Coldwell Banker gelir. Bunların tamamı Amerikan kaynaklıdır. Aşağı yukarı yöneticileri ve yönetim felsefeleri birbirine çok yakındır.
Danışmanlar, ofisler franchiser'dır. Ofisler bayilik şeklinde çalışırlar. Siz ofisin altında alt danışman olarak, ofise bağlı danışman olarak çalışırsınız. Siz kazancınızın %48, 50 veya 40, 35, 20 gibi farklı anlaştığınız dilimleri ofise bırakırsınız. Ofiste genel merkeze kendi sözleşmelerinde yazan oranlarda sizin kazancınızdan pay aktarır. Yani yaklaşık olarak %50 ile 70 arasında bir para, cirodan %50 ile 70 arasında bir para size kalır. Yine otomobil giderleri, mazot giderleri, kişisel giderleriniz, branda giderleri, tüm bu giderler, hatta bazı firmalarda sahibinden.com giderleri sizin kendinize ait olacaktır. Yine kendi stratejinizi kuracaksınız, kendi planlarınızı yapacaksınız ama niçin yarısını vereyim ofise demeyin. Yeni başlıyorsanız mutlaka bir ofiste başlayın derim ben. Büyük bir ofiste başlayın derim. Ofisleri sayıyorduk tabii. Remax, Realty World, Coldwell Banker, yerlilerden de Turyap, kurumsal olarak çok bayisi olan gayrimenkul zincirleri arasında sayabiliriz. Mutlaka benim önerilerim bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de kendi düşüncelerinizi, yani bence doğru bu ama tek doğru bu değil. Sizin düşünceleriniz de önemli. Siz de düşüncelerinizi bu videonun altına yorumlara eklerseniz çok sevinirim. Diğer insanlara aydınlatıcı bilgi olur. Siz de bir kurumsal firmada daha evvel çalışıp ayrıldıysanız deneyimlerinizi videonun altındaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Başkalarına faydalı olmak adına. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız mutlaka abone olmanızı istiyorum. Lütfen bu videoya like atarak bize destek olabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize mutlu, sağlıklı, bereketli haftalar diliyorum. Hoşça kalın.